Kendilerinden bir elçi göndermiş, peygamber göndermiştir. Bunlardan bir tanesi de <clears throat> Hud aleyhisselamdır. Cenab-ı Hak Araf suresi altmış beşinci ayetinde buyuruyor ki: Ve ilâ âdin ehâhum huda. Biz Ad kavmine de kardeşleri Hud'u elçi olarak peygamber Resul gönderdik. O kavmine şöyle dedi. Kâle yâ kavmi ibudullah. Ey kavmim, Allah'tan başkasına kulluk etmeyin. Sadece Allah'a kulluk edin dedi. Mâ lekum min ilahin gayruh. Sizin Allah'tan başka bir ilahınız yoktur. Allah'tan başka ne arıyorsunuz? Başka bir ilah yoktur. İlahınız, yaratanınız, Rabbiniz, Halikiniz ancak Allah'tır. O halde sadece Allah'a kulluk edin. Efela tettekûn, aklınızı kullanmayacak mısınız? Ne zaman yanlışlardan sakınacaksınız, Allah'ın emirlerine uyacaksınız. Kavmi şöyle de cevap verdiler. Bakın, bütün peygamberler aynı vaziyette Allah'ın kitabına, Allah'ın dinine, Allah'a kulluk etmeye insanları davet etmişlerdir. Kavmi, kavimleri de hep birbirlerinin benzeri cevap vermişlerdir. Evet, Hud aleyhisselamın kavmi de kendisine şöyle cevap vermişlerdi. قَالَ الْمَلَأُ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا مِنْ قَوْمِهِ. Halkının ayetleri gözler görmezlikte direnen kafir önderleri dediler ki, bak her toplumda önderler vardır, öncüler vardır, insanları yönlendirenler vardır. Onun da kavminin öncülük yapanları, insanları yönlendirenleri, batıla yönlendirenleri dediler ki, İnna lenerâke fî sefâhetin. Biz seni gerçekten akılsızlık içinde, beyinsizlik içerisinde olduğunu görüyoruz. Allah'ın elçisine akılsız, beyinsiz diyorlar. Ve inna lenezunnuke minel kâzibin. Ayrıca biz senin gerçekten yalancılardan olduğun ve yalan söylediğini düşünüyoruz dediler. Allah'ın elçileri yalan söyler mi? Söylemez. Allah'ın elçileri akılsızlık, beyinsizlik içerisinde olur mu? Olmaz. Allah'ın peygamberleri sapıklık ve yalancılık içerisinde olabilir mi? Olamaz. Onun için Cenab-ı Hak da kendilerini böylece bu sapıklıklarından dolayı tabi dünyada da cezalandırır, ahirette de zaten cezaları ebedi cehennemde kalmaktır.
Kâle ya kavmi, Hud aleyhisselam kavmine dedi ki ey kavmim, leyse bi sefahetun, bende bir delilik yok, bir akılsızlık yok, bir beyinsizlik yok, bende bir sapıklık yok. Velakinni rasulun min Rabb, velakinni rasulun min Rabbil alemin. Fakat ben alemlere, bütün toplumlara gönderilen, içerisinde bulunduğumuz toplumlara ve bundan sonra gelecek toplumlara da Allah tarafından gönderilmiş olan bir elçiyim. Alemlerin Rabbi olan Allah tarafından, varlıkların Rabbi tarafından gönderilmiş olan bir elçiyim. Bir elçiyim. Devam ediyor. Übelliğukum risalati Rabbi. Ben size kendiliğimden bir şey söylemiyorum. Sadece Rabbimin bana emrettiklerini size tavsiye ediyorum, tebliğ ediyorum. Rabbimin yasak ettiklerini de size yasak olarak bildiriyorum. Onları da size aynı vaziyette yasak diye tebliğ ediyorum. Benim görevim tebliğ etmektir. Nitekim Allah bir ayeti kerimesinde de bütün peygamberlerin Allah'tan aldıkları emir ve yasakları insanlara bildirdiklerini bildirmesi bakımından ayeti kerimede buyuruyor ki: Ya eyyüher Resul, ey elçi, Resulullah Efendimiz'e hitaben bu son. Belliğ mâ unzile ileyke min rabbik. Rabbinden sana indirileni insanlara tebliğ et. Nasıl öğrendim, ben nasıl sana bildirdiysem aynısını insanlara güzelce anlat. Anlayacakları bir vaziyette bildir. Ve illem tef'al femâ bellâte risâlete. Eğer tebliğ etmezsen o takdirde peygamberlik görevin yapmamış olursun. Halbuki bütün peygamberler Adem aleyhisselamdan itibaren bütün peygamberler son peygamber Efendimiz dahil olmak üzere Allah'tan aldıkları emir ve yasakların tamamını noksansız ve fazlasız olarak tam olarak insanlara bildirmişler, tebliğ etmişlerdir. Evet, "Übelligukum risalati Rabbi." Hud aleyhisselam da kavmine diyordu ki, ey kavmim, ben Rabbimin emir ve yasaklarını size tebliğ ediyorum. Ve ene lekum nasihun emin. Ve ben sizin iyiliğinizi isteyen güvenilir biriyim. Kendimden bir şey söylemiyorum. Allah beni elçi olarak seçip gönderdi. Bana güvenin, inanın. Ben sadece Allah'ın emir ve yasaklarını size bildiriyorum, tebliğ ediyorum, davet ediyorum.
Evet. اَوَعَجِبْتُمْ اَنْ جَاءَكُمْ ذِكْرٌ مِنْ رَبِّكُمْ عَلَى رَجُلٍ مِنْكُمْ. Yoksa sizi uyarsın diye içinizden birine Rabbinizden akılda tutması gereken emir ve yasakları, emir ve yasakları içeren bir bilgi, bir kitap gelmesine mi şaşırdınız? Niçin bu, gele, bu gelen niçindir? Sizi liyunzirakum, sizi uyarmak için, Allah'ın azabıyla korkutmak, Allah'ın rahmetiyle müjdelemek için. Vezkuru iz cealekum hulefâe min ba'di kavmi Nuhin. Ey insanlar, hatırlarsanız iyi hatırlayın, aklınıza getirin. Allah Nuh hakkın, Nuh aleyhisselam halkından sonra sizi onların yerine getirdi. Sizi onların yerine yerleştirdi. Biliyorsunuz Nuh aleyhisselamın zikredilmesi sık sık sebebi nedir? İnsanlığın ikinci atası olarak Nuh aleyhisselam kabul edilmektedir. Neden? Çünkü Nuh aleyhisselam zamanında o zamana kadar insanlar azgınlaşmış, bugünkü Siyonist Yahudilerin, alçakların, dinsizlerin, Allah ve mümin düşmanlarının aynı alçaklıkları gibi kudurmuş, azmış, sapıtmış, dalalete düşmüşler. Bunun üzerine Cenab-ı Hak Nuh Aleyhisselam'a bir gemi yaptırmış ve inananları bir de hayvanlardan erkekli dişili birer çifti gemiye almasını emretmişti. Böylece o tufan, Nuh tufanı diye isimlendirilen tufan oldu. Yeryüzünün tamamı sulara, sularla doldu, taştı. Hiçbir yerde kuru yer kalmadı. Cenab-ı Hak gökyüzüne emretti. Gökyüzü suların kapılarını açtı. Yeryüzüne emretti. Yeryüzü de suları fışkırttı. Böylece yeryüzü tamamen su ile doldu. Ancak kurtulanlar Nuh Aleyhisselam'ın gemisinde olanlar oldu. Bunun haricinde kimse kurtulmadı. Bunun için Cenab-ı Hak bu ayeti kerimete buyuruyor ki: وَاذْكُرُوا اِذْ جَعَلَكُمْ خُلَفَاءَ مِنْ بَعْدِ قَوْمِ نُوحٍ. Ey insanlar, iyi hatırlayın. Hatırlasınız ya, Allah Nuh Aleyhisselam'dan sonra sizi onun yerine getirip yerleştirdi. Onu Nuh Aleyhisselam'ın kavmi gitti. Nuh Aleyhisselam'dan sonra onların yerine sizi getirdi. Evet, ve zâdekum fil halq basta. Ayrıca sizi boy, boz, güç ve kuvvet bakımından onlardan iri yapılı kıldı. Öyleyse ne yapmanız gerekir? Bak, hem boy boz hem iri yapılı olmanız bakımından onlardan daha iri yapılı yaptı. O halde fezkuru ala Allah.
O halde Allah'ı çokça zikredin. Allah'ın nimetlerini aklınızda tutun. Allah'a teslim olun ki evet leallekum tuflihun, bu sayede belki kurtuluşa erer, belki mutluluğa erersiniz. Böylece Allah'ın rızasını da kazanmış olursunuz. Evet. قَالُوا اَجِيتَنَا لِنَعْبُدَ اللّٰهَ وَحْدَهُ. Kavmi, bütün peygamberlerin ümmetleri, toplumları, kavimleri peygamberlerine verdikleri cevabın aynısını, aynı cevap verdiler. Dediler ki yani ey Hud, melekler dinliyor yeter. Facebook'ta da dinliyorlar. Onlar yeter. Dışarıda, dışarıda çok değerli insanların vakitleri, onun için dışarıda pinekliyorlar. Tamam, ihtiyaçları yok. Hepsi alim. <clears throat> Hiçbirinin dinlemeye ihtiyacı yok. Hepsi allamayı cihan. <clears throat> Neyse, bize bir kişi de yeter. Geldiniz siz, siz bana yetersiniz. Cenab-ı Hak buyuruyor, قَالُوا اَجِئْتَنَا لِنَعْبُدَ اللّٰهَ وَحْدَهُ. Onlar dediler ki, kavmi Hud aleyhisselama dediler ki ya ne diyorsun sen şimdi? Yani biz sadece bir olan Allah'a mı kulluk edeceğiz? Ve nezere mâ kâne ya'budu âbâuna. Babalarımızın taptıkları, kulluk ettikleri putları bırakıp da senin dediğin vaziyette sadece bir olan Allah'a mı kulluk yapacağız? Bu olacak iş mi ya? Atalarımızı biz bu yolda bulduk. Ne yolda bulduk? Putperestlik yolunda bulduk. Bunun için put devri, putçuluk ta kıyametin kuruluşundan itibaren, dünyanın kuruluşundan itibaren günümüze kadar vardır. Bundan sonra da olacaktır. Ama herkes aklını kullanan Allah'ın emir ve yasaklarına uyar. Aklını kuymaya, kullanmayan da putperestliğe, müşrikliğe, şirke, şirke, kafirliğe devam eder. Evet, bir daha alıyorum ayeti kerimeyi. قَالُوا اَجِيتَنَا لِنَعْبُدَ اللّٰهَ وَحْدَهُ. Ey Hud, yani sen ne diyorsun, ne demek istiyorsun? Biz tek olan bir Allah'a mı kulluk edeceğiz? Halbuki atalarımız ve nezere mâ kâne ya'budu âbâuna. Babalarımızın her birisinin birer tane putları vardı. Hani Hazreti Ömer radıyallahu anh diyor ya, bir şey aklıma geldikçe çok ağlarım, birisi aklıma geldikçe çok gülerim. Ağladığın nedir diye sorarlar. Biz cahiliyet döneminde birisinin, birimizin kız çocuğu olduğunda müjdelendiği zaman kızardık. Çok hiddetlenirdik. Aynı zamanda o kız çocuklarını toprağa gömerdik, diri diri. Ama tabi İslam geldi, İslam'la şereflendik, onları terk ettik. Bunun yanında efendim onları o aklıma geldikçe hep ağlarım. Bir şey de aklıma geldikçe gülerim. Nedir o aklın geldiğinde güldüğün şey?
Biz helvadan put yapardık. Yolculuk esnasında çıkarıp ona tapardık. Acıkınca da yerdik. Kendisini korumaktan aciz olan bir şeyden, elimizle yaptığımız bir şeyden, kendisini korumaktan da aciz olan bir şeyden nasıl medet umuyorduk, nasıl ona kulluk ediyorduk, nasıl ona tapıyorduk? O aklıma geldikçe de hep gülerim. Bunun için gerçekten gülünecek bir vaziyet. Yaratan Allah dururken yaratılan birisine kulluk edilir mi? Edilmez. Evet. وَنَذَرَ مَا كَانَ يَعْبُدُ آبَاؤُنَا. Biz babalarımızın taptığı putlarımızı bırakıp, putperestliği bırakıp da sadece Allah'a kulluk mu edeceğiz dediler. فَأْتِنَا بِمَا تَعِدُنَا اِنْ كُنْتَ مِنَ الصَّادِقِينَ. O halde doğru sözlülerdensen bizi tehdit ettiğin şeyi getir başımıza dediler. Kavmi ne, ne demişti? Bakın Allah'a, Allah'ın azabı vardır. Allah azap eder, helak eder. Böyle deyince ya ne tehdit edip duruyorsun? Tehdit ettiğin şeyi getir de başımıza yık da biz de görelim bir. Böylece seni de doğru söylediğin inanalım. Tabi herhangi bir azap etmesi peygamberlerin kendi elinde olan bir şey değil ki. Her şeyin bir zamanı vardır. Onun zamanını Allah takdir etmiştir. Zamanı gelince Allah'ın takdir ettiği şey mutlaka yerini bulacaktır. Evet. قَالَ قَدْ وَقَعَ عَلَيْكُمْ مِنْ رَبِّكُمْ رِجْسٌ وَغَضَبٌ. Hud aleyhisselam dedi ki, Rabbinizden üzerinize bir pisliğin veya bir öfkenin geleceğini, gelmesini kesinleşti. O mutlaka gelecektir. Bekleyin. Ben bekliyorum, siz de bekleyin dedi. Etucadiluna fi etucadilunani fi etucadilunani fi esma'in semmeytumuha entum ve abaukum ma nezzelallahu biha min sultan. Siz benimle Allah'ın haklarında hiçbir delil indirmediği, indirmediği isimlerinin isimlerini sizin kendiniz ve atalarınızın taktığı şeyler, putlar konusunda mı benimle tartışıyorsunuz dedi. Evet, devam etti. فَانْتَظِرُوا اِنِّي مَعَكُمْ مِنَ الْمُنْتَظِرِينَ. Siz inanmıyor musunuz? İnandığınız zaman olacak. Ama iş işten geçmiş olacak. O halde فَانْتَظِرُوا اِنِّي مَعَكُمْ مِنَ الْمُنْتَظِرِينَ. Allah'ın azabını bekleyiniz. Allah'ın azabı mutlaka gelecek. Ben de sizinle beraber bekleyenlerdenim. <clears throat> فَاَنْجَيْنَاهُ وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا بِرَحْمَةٍ مِنَّا. Biz Hud aleyhisselamı ve onunla beraber iman eden müminleri azabımızdan, helakimizden kurtardık. وَقَطَّعْنَا دَابِرَ الَّذ۪ينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا وَقَطَعْنَا دَابِرَ الَّذ۪ينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا. Ayetlerimiz karşısında yalana sarılan, inkar eden kafirleri de helak ettik. Evet. وَمَا كَانُوا مُؤْمِنِينَ. Onlar zaten mümin değillerdi. Dolayısıyla bundan sonra da Semud kavmini Salih Aleyhisselam'ı gönderdiğini Cenab-ı Hak bildiriyor. Bu ayeti kerimeler gösteriyor ki bütün peygamberler efendim ümmetlerine aynı şeyleri tebliğ etmiş, aynı şeye davet etmiş, aynı hususlardan insanları uzaklaştırmaya çalışmış ama inananlar olmuş, inanmayanlar olmuş. Günümüzde de aynı. Bu ayeti kerimeyi de okuyayım bitireyim. Cenab-ı Hak buyuruyor ki ve ilâ semûde ahâhum sâliha. Biz Semud kavmine kardeşleri Salih'i elçi peygamber gönderdik. Allah elçi gönderirken toplumların kendi içinden peygamber gönderiyor. Kavmin, toplumun, milletin kendi içinden elçi peygamber gönderiyor. Kâle yâ kavmi abdullâhe mâ lekum min ilâhin gayruh. Salih aleyhisselam da diğer peygamberler gibi kavmine dedi ki ey kavmim, size ne oluyor? Ne oluyor ki Allah'tan başkasına kulluk ediyorsunuz? Halbuki sadece Allah'a kulluk etmeniz gerekir. Allah'tan başkasına kulluk etmemeniz gerekir. Çünkü Allah'tan başkasına kulluk etmek putperestliktir, müşrikliktir. Ha bu cümleden olarak zaman zaman hatırlattığım bir husus var. Şimdi ülkemiz ve dünyanın her yerinde olan bir husus var. Böyle kendilerini Allah'ın vekili veyahut da Allah'ın nuru kendilerine tecelli ediyor. Onlar da başkalarına aktarıyorlar şeklinde böyle bir yanlış, batıl bir inancı efendim yayan, aynı zamanda bununla ne yapıyor? Hem milletin parasını zehir zıkkım yiyor, hem de insanları haktan saptırıyor. Nasıl haktan saptırıyor? Ya adam mesela falan şeyh, İnsan diyor ki ey insanlar Allah'a kulluk edin. Güzel. Peki kendisi neci? Allah rahmetini kendisine indiriyor. O da başkasına, başkalarına veriyor. Allah'ın dininde böyle bir inanç yok. Ancak putperestlikte, müşriklikte var. Allah herkesi duyan, gören, işiten, herkesi hakkıyla bilen, içimizdekini de dışımızdakini de bilen Allah'tır. Hani ayeti kerimede buyuruyor ya, ve nahnu akrabu ileyhi min hablil verid. Biz insana, insanın şah damarından daha yakınız.
Onun için insanın şah damarından daha yakınız derken benim üzerimdeki cübbe mi bana daha yakın veya atletim mi bana daha yakın, Allah mı daha yakın? Elbette ki Allah daha yakın. Ayrıca Allah başka ayet-i kerimede buyuruyor ki <clears throat> insanlar kendilerini uzak zannederler ve huve ma'ahum. Halbuki Allah insanlarla beraberdir. Her zaman her yerde Cenab-ı Hak görüyor, duyuyor, haberdardır. Ayrıca görevli melekler de her insanla ilgili görevli melekler var. Onlar konuştuklarımızı, yaptıklarımızı hakkıyla yazıyor, kayıt altına alıyor. Kıyamet gününde de Allah hesaba çekecektir. Evet, Semud aleyh, Salih aleyhisselam Semud kavmine peygamber olarak gönderildi. O da dedi ki ey kavmim, Allah'tan başkasına kulluk etmeyin. Size ne oluyor ki Allah'tan başka kendinize tanrı arıyorsunuz, putperestlik yapıyorsunuz. Ama tabi inanan inandı, inanmayan inanmadı. Günümüzde de aynı vaziyette. قَدْ جَاءَتْكُمْ بَيِّنَةٌ مِّنْ رَبِّكُمْ. Ey insanlar, Rabbinizden size apaçık bir delil gelmiştir. Bir ayet gelmiştir. Bir mucize gelmiştir. Nedir o mucize? Hâzihi nâkatullâhi lekum ayeten. Bakın bu bir Cenab-ı Hak biliyorsunuz bir tane deve kendilerine Salih Aleyhisselam'a gönderdi. Dedi ki bakın bu sizin için gönderilen bir ibret, bir mucize, bir ayet, bir belgedir. Buna dokunmayın. Bırakın yeryüzünde hayvan otlasın. Yeryüzü gayet geniş. Evet. فَذَرُوهَا تَأْكُلْ فِي أَرْضِ اللّٰهِ. Onu bırakın yeryüzünde otlasın, yesin, içsin. وَلَا تَمَسُّوهَا بِسُوء. Ona kötülükle dokunmayın dedi. Ama فَيَاخُذَكُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. Buna rağmen Allah onlara alem verici bir azabı tattırdı. Neden? Çünkü onlar Salih Aleyhisselam vasıtasıyla insanlara bir mucize olarak gönderilen o devenin ayaklarını keserek öldürdüler. Cenab-ı Hak da cezalarını verdi. Bunun için ey insanlar, her insan, onun için her insan mutlaka dünyada yaptıklarından hesaba çekilecektir. Bundan dolayı da herkes yaptığını düşünsün, ne yaptığının hesabını Allah'a mutlaka verecek. Sapıklık içerisinde olanlar sizi al, sizi efendim sapıklıklarına davet edenlerin sapıklıklarına uymayın. Nice insanlar var ki sureti haktan görünüyor.
Ama ahirette ise rezil rüsvay olacak. Cenab-ı Hak öyle bir rezillikten cümlemizi muhafaza eylesin. Yeryüzünde nice insanlar, nice yöneticiler var ki küfre, sapıklığa, dalalete insanları davet ediyor. Kendisinin sapıklığını, alçaklığını, Allah düşmanlığını, mümin düşmanlığını efendim bir kısım maddi menfaat, maddi güçleri sebebiyle insanlara efendim kendisinin haktan, adaletten, insanlara hakkaniyetten yana olduğunu lanse ediyor ama inanmayın. İnanan da onun gibi olsun. Evet, böyle böyle sapık insanların sapıklıklarına asla inanmayın. Çünkü onlar ne yapar? İnsanları dalalete, sapıklığa, küfre davet eder. Vallahu yed'u ila ilen nar, vallahu yed'u ilel cenneti vel mağfireti biizni. Halbuki Allah da kendi izniyle insanları mağfirete, affe davet eder. Cenab-ı Hak cümlemizi affeylesin. Bugün işte görüyoruz. Gazze'de bir anlaşma yaptı. Efendim bu anlaşma yaparken bakın maksadı adamın para kazanmak, ülkelerden para elde etmek. Bir de kendisini efendim barış elçisi olarak ne, ne ödülü diyorlar ona? İşte bilmem ne ödülüne layık görmek, barış ödülüne. Ne barış ödülünü? Efendim Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri üzerine düşen görevi adam hakkaniyetle yaptığına inanıyorum. Niye? Bütün raporlarıyla İsrail teröristlik yapıyor. Amerika da ona destek oluyor. İsrail'in katilliğine, soykırımına destek olanlar da aynen onun gibi, onlar gibi katildir. Onlar da yargılanmalıdır diye raporlar tanzim etti. Başka ne yapacak adam? Başka gücü yok ki gücüyle müdahale etsin. Ama burada bunu anlatırken herkes vaktinde üzerine düşen görevi yapacaktır. Üzerine düşen görevi yaparsa Allah katında mesul olmaz. Çünkü Allah ayeti kerimesinde La yükellifullahu nefsen illa vus'aha buyuruyor. Hiçbir insan gücünün yetmediği bir şeyden hesaba çekilmez, mesul olmaz. Herkes gücüne yetiyorsa ondan mesul olur. Bizim neye gücümüz yetiyor? Bizim de Siyonist mallarını almamaya gücümüz yetiyor. Boykot etmeye gücümüz yetiyor. Ama kimsenin aldırış ettiği yok. Konuş, konuş hoca, konuş, konuş. Lüzumsuz, lüzumsuzluk değil benim konuşmam. Ama öyle kabul eden ahirette görür.
Hepimiz göreceğiz. Bunun için Müslüman Müslümanca hareket etmeli. Müslüman tavrını koymalı. Müslüman kendisinin nasıl olduğunu ortaya koyup ispat etmesi lazımdır. Ya Rabbi cümlemize Müslümanca yaşamayı nasip eyle. Ölülerimize, dirilerimize rahmet eyle. Hastalarımıza, hastalıklarımıza hayırlı şifalar ikram eyle. Dert verip derman aratma. Senden başkasına muhtaç ettirme. Senden başkasına el açtırma. Senden başkasına boyun büktürtme ya Rabbi. Dualarımızı kabul, amellerimizi makbul eyle. Günahlarımızı mağfur eyle. Hastalarımıza, hastalıklarımıza hayırlı şifalar ikram eyle. Ya Rabbi malımızı, canımızı, ırzımızı, namusumuzu, aile efradımızı, çoluk çocuğumuzu, vatanımızı, milletimizi ve bütün Müslümanları her türlü tehlikelerden muhafaza eyle. Depremlerden, sellerden, kıtlıklardan, yangınlardan, yıkıklardan, her türlü görünür görünmez kaza, bela ve musibetlerden muhafaza eyle. Ya Rabbi yurt içinde ve yurt dışında bütün güvenlik güçlerimizi de semavi ve arızı bela ve musibetlerden muhafaza eyle. Dualarımızı kabul, amellerimizi makbul, günahlarımızı mağfur eyle. Amin. Lillahil Fatiha.